Evet gençler, bugün Gamellezi olarak size Call of Duty serisinin Ghosts oyununu göstereceğim. Oyun çıkalı bir hayli vakit oldu ama e, benim hani oyunu deneme fırsatı ilk defa geçti elime. Onun için sizi de fazla bekletmeden direkt oyuna geçiyorum. Campaign modundan başlayacağım. E, F P S oyunları da bu ara aram pek iyi değil. O yüzden Regular'da başlamayı tavsiye ediyorum.
It was a different time, a different enemy.
Evet, deneyelim.
Sixty men from Tier one teams were sent to face down a force of five hundred enemy fighters.
Bayağı kalabalık vermiş.
Their objective, to force the enemy back from a civilian hospital and keep its occupants alive.
Zor bir görev.
For three days they held their ground, but the enemy's numbers were too great. The sixty were cut down to fifteen.
Intro bilmiyorum. Hoş olmuş bence.
They wouldn't last another night, and the enemy knew it.
Bir zahmet.
Under the cover of darkness, they evacuated the hospital, sending only one of their own to lead the way. The rest returned to the line and took up positions beneath the bodies of their fallen brothers.
Çok zor iş be.
As they lay in wait, the blood from the dead poured over them. The sand stuck to their skin like a shroud, changing them, anointing them.
Hmm. Bir ses, ses gidip geliyor şu anda. Sizde de oluyor mu bilmiyorum ama beni bayağı rahatsız etti yani.
When the enemy drew near, the remaining fourteen rose out of the desert sand.
on dört kişi.
They were like hunters that couldn't be seen, using stealth their enemies couldn't defend against.
Oğlum çok iyi lan.
When
Oyun içinde de böyle bir <laughs> şansımız olursa çok güzel olacak.
they used their blades. When the blades ran dull, they used their hands.
Bir zahmet oğlum, görünmüyorsun yani.
When the dust and sand had settled, only one of the enemy had survived.
İyi, o da iyi.
He was picked up in the desert, wandering aimlessly.
Evet arkadaşlar, geçenki videomuzu bir teknik arıza yüzünden kesmek zorunda kaldık. İnşallah böyle, e, bu sorunlar önümüzdeki videolarda devam etmeyecek. O yüzden kaldığımız yerde devam edelim. En son ortalık yıkılıyordu ki hala yıkılıyor.
Let's just get to the house. Make sure nothing got damaged.
Biz de eve kamyon bulmaya gidiyoruz. İşte orada kaldık. İnşallah hiçbir şey hasar almamıştır dedim ama bayağı almış yani, baksana. Görüntü kalitesi gerçekten hoş. Önceki Call of Duty serilerine nazaran. Sahil kapalıdır anam, çevreden git. on beş. Şu anda on beş gibi bir limit yok. Millet üç yüzle gidiyor baksana. Plakasını da alamadım ki.
Get to the house and stay there. I'm going for the truck.
Ha, git sen truck'a git, nah bulursun. Kıyamet kopuyor, adam hala truck diyor. Anam ben niye koşamıyorum ki?
What the hell is going on?
İlla karizmatik çocuk sen olacaksın ha.
This way, Logan! Climb over!
Sikerler bekle. Oo, evimiz çok iyiymiş. Yani bunlar olmadan önce.
Get inside!
Girelim.
What the hell is Dad talking about?
Oh babe.
What's Odin?
Oh. Ne bileyim oğlum, Odin ne? Sen misin lan bu? Abi, <laughs> abi ne oldu ya?
It's Odin. To the house, boys, now!
Odin ne? Odin ne? Deminki kasma beni bir hayli rahatsız etti ki şu anda bir hayli kasıyor.
Careful. It's not an earthquake! What are you talking about?
Bildiğin earthquake lan işte.
You boys get to the house and stay there. I'm going for the truck. But Dad! Just do it, son! Come on, Logan!
Ya ben niye koşuyorum? Siktir lan. Bak yine.
What the hell is going on?
Kestirmeden gideyim dedim de olmadı.
This way, Logan! Climb over!
Vice eve gel ya. Ya sen evin arkasında neler oluyor görüyor musun? Bu sefer ölmeyeceğim oğlum, aç şu kapıyı.
What the hell is Dad talking about?
Elim ayağım yok herhalde, ben kapıyı açamıyorum.
Come on!
Konuşma konuşma hadi. Biliyoruz zaten ne olacak ne bitecek. Ha. He işte deminkinde biz içerideydik demek ki.
We're not gonna die here. Come on!
Ha. Şimdi anladım.
It's jammed! Help me out!
He Cem lan, tertemiz kapı işte.
Two, one, push!
Allahümme salli ala mı acaba? on beş fifteen minutes later deseydi büyük ihtimal cenazemizi kılıyor olacaklardı zaten.
Odin Control, the orbital vehicle had a successful test fire ping.
Aa, Odin. Uyudu lan bu. <laughs>
Tracking weapon dry fire signal.
Yok. Değilmiş.
Hey Baker, here's our ride.
Daedalus.
Let's head in.
Çok iyi ya. Titanyum herhalde bunlar.
Odin Control, we're heading back to debrief the new crew.
Aa, gidebiliyor muyuz?
We're prepping airlock C.
Gidiyoruz.
Shuttle is in final docking sequence.
Hep şunu yapmak istemişimdir de yapamayacağım. Benden astronot falan olmaz. Acaba nasıl gidiyoruz şu anda? Osurarak falan mı?
Five meters payload.
Specialist herhalde S P C.
Two meters. Zero your rotation delta payload.
TürkSat üç A nerede acaba ya?
Mosley, airlock C is ready for arrival.
Ha bir sus.
Capturing. Talk back is barber pole. Begin retract.
Hı, şu arkamızdaki şeyler bizi yönlendiriyormuş. Saatini gördüm bir dakika. Oo.
Oh, really looking forward to going home.
What's it been? Three months?
Alttan alttan üfürdü oh. Rahatladı taşaklarım.
Nice fast.
Ah. Yangın tüpü var ya lan. Uzayda sıksan nereye gider kim bilir. Tansiyon aleti falan mı bu? Emergency. Büyük ihtimal.
Hey, Baker.
Hem siz nasıl nefes alıyorsunuz? Ha, airlock. Abi yok artık ya. Siktir git. Kitle kapıyı.
Odin range. Repeat contact.
Houston, repeat! They were on the shuttle! We have an enemy foothold on Odin Control!
Hadi. Lan kodum çocuğu. Bizim silahımız yok mu ya? Abi adamlar resmen gemiyi bastı. Uzayda gemi basılır mı lan? Buraya kim geldi oğlum? Aha siktim belanı, gel. Gel. Oo man. Abi çok hoş ya. Hoşuma gitti.
Houston, they're Federation! They've broken the truce!
Odin Control. Odin's kinetic rods are readying for launch. This is not a simulation.
Yapma ya. Abi adamlar bildiğin dünyayı vuruyor.
Odin.
Odin Control! Federation forces are now crew launchable!
Baker, look out! There's more of them!
Odin payload one uploading.
Bu şunlar dümdüz gittiği için çok hoş oluyor.
Targeting Los Angeles.
Neredesin lan?
Locked. San Diego. Locked. Phoenix. Locked.
Bütün Amerika'yı vurdular. Neyse sıkıntı yok.
Targeting Houston. Locked.
Yakında targeting Tekirdağ demediği sürece.
Locked. Estimated casualties. Over twenty-seven million.
Garibim ya.
Firing! They're uploading more targets to payloads two, three, and four.
Heh. Aha bizim ev. Vallahi tam bizim ev vuruyor. Bakayım.
Odin Control. We have no choice. We're scuttling the station.
Vallahi vurdu.
I'm sorry, Mosley.
Ha biz iyiyiz burada. Biz uzaydayız lan zaten.
Baker!
Initiating in ten seconds. All crew, get to a secure area.
O zaman move.
Storage is reinforced.
Station detonation in three, two, one.
Follow me.
Gel gel gel. Allah belalarını verdi zaten. Benim hiç uğraşmama gerek kalmadı. İşte bu.
Odin Control.
Bayağı sağlam gömdük onu. Buna da.
Odin Control, are you copying?
Buna da.
Houston, it's Mosley. Baker and I are secure.
Hala duyu kapı diyor. Şu hala baksana.
Holy shit.
Copy, Mosley. Odin targeting on payloads three and four have been aborted.
Siz yaşıyorsunuz mu da? Feriştahını siktiklerim.
But payload two is still sequencing.
Bir tümen adam yollamışlar.
Targeting locked. San Francisco, Denver, Kansas City, Chicago, Washington, D C.
O deni mi indireceğiz şimdi?
We're not done, Baker. Let's move to Odin and bring it down.
Evet öyle yapacakmışız.
I don't think we're making it home, Baker.
Yapamaz zaten, şu kadar şeyi nasıl indireceksin oğlum?
How many degrees off axis to destabilize it?
twenty-three degrees port or aft, but remote R C S systems are not responding.
yirmi üç.
twenty-three degrees. I'll dump that tub in the ocean.
İnşallah.
Ee, nasıl yapacağız? Tamam yeter. Böyle bir şey mi yani? Nasıl yapacağız? Lan insan bir kilit koyar abicim. Sonra niye? Al işte.
Ignite those R C S fuel lines.
Tamam. Lan öleceğiz ikimiz de, uğraştığımız şeye bak ya. Gel.
fifteen degrees. twenty-three degrees.
Anam öldü.
That's it. That's enough to drop it into the atmosphere.
Abicim o değil de biz de gidiyoruz.
Kira!
Yapma be.
We have L O S with the crew of Odin Control.
Yapma be. Vallahi girdik atmosfere.
Repeat, loss of signal with Odin Control.
Yasin. Hala yaşıyor ya. Şimdi dünyaya geçeceğiz herhalde. Evet işte bu.
Push!
İşte demin vurdular burayı. Babamın kamyonun tam üstüne. Hayır kamyonu alsan ne yapacaksın ki zaten?
Come on!
Abi bildiğin.
Dad said he was going for the truck. We have to find him!
Hala trak diyor ya.
Quick!
Uf, geçtim. Gerçek hayattaki gibi yaparsam bayağı zorlanacağım.
Keep running. We can get through this! Through that house! We gotta jump!
Abi ya. Heh. Öldük mü lan? Hep de benim başıma geliyor ya. Ya artistik artistik.
Get above ground!
Koşamıyor muyum? Ko Bir el atak lan gel. Ya siktir et. Ortam sallanıyor, eşit değil.
Get up here, Logan!
Hastalığım var ya şu anda.
Just keep running!
Sanki rüzgara karşı koşturuyor ya. Evet gençler, birkaç dakika önce çarpıldım. Bilmem videoya çıktı mı ama şu anda iyiyim. Bir okuttum geçti. Hadi devam. Daha yeni koşabiliyoruz. Çok şükür. Çık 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 çık. Ya Gittim yine ya, öldüm gittim yine. Yine öldük gittik ya la. Kaçamadım. Bence demin öksürüyordum, çok gerçekçi oldu. Abi adam kamyonu getirmiş ya.
Come on, Morgan!
Babacım sahil kapalıdır, çevreden gidelim. Yol mu kaldı, nereden gideceğiz ya?
Get him in now! We gotta get out of here! You're gonna be all right, son.
Ya bir git gözünü seveyim, öldüm burada ya.
Hold on, boys!
Aa gidiyoruz. Sen nereye gidiyoruz? Gittiğimiz yer daha beter. Evet. Evet arkadaşlar, hayırlı, hayırlı ve işte mutlu olsun, ne diyeyim. İlk partımız bu kadar.